Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Mono adında mobil bir uygulamadan bahsedeceğim. Bu uygulamada sizler bildirimleri açarak, okuyarak para kazanabilirsiniz. Bazı firmaların, bazı şirketlerin özel kampanyalarını okuyarak para kazanabilirsiniz. Göstereceğim şey yılbaşına özel 1 milyon mono puan hediyesi. Yılbaşında sizlere katılan herkese düelloda birinci olan kişiye 1 milyon mono puan verilecek. İsterseniz açalım. Yılbaşında 1 milyon mono puan geri sayım başladı diyor. Büyük düelloya az kaldı. Yılbaşında düelloyu kazanana 1 milyon mono puan verecek. Ve böyle yine burada gördüğünüz gibi Kiğılı, Yolcu 360 gibi sitelerin, firmaların bildirimleri geliyor. Bir böyle açıp bildirimleri oku ve kazan dediğimizde okuyup kazanıyoruz ve 20 mono puan geldi. Böyle her bildirimde sizlere işte 10, 15, 20, 30 puan gibi aşağı yukarı bu civarlarda bir mono puan verecek. Bildirimler kısmı bu şekilde, ilk kısım böyle açıldığında ilk bu kısım gelmekte. Sonra kumbaram kısmı ne kadar mono puanınızın olduğunu gösterir. Ve eğer siz bir düelloya katıldıysanız her düello başı 10 mono puan harcıyorsunuz. Yani düellolara katılmak 10 mono puanda 22 TL Ufresh'ten bir indirim. 2000 mono puanda 50 liralık bir taze masadan indirim. Mamacı TL'den 1000 mono puana 30 liralık bir indirim ve daha fazlası Türk Hava Yolları veya barınaklara yardım için harcayabilirsiniz. Veya isterseniz ağaç dikimine harcayabilirsiniz. Veya isterseniz Enpara veya QNB Finans Bank'tan 10.000 mono puanınız olduğunda 10 TL çekebilirsiniz. Günlük 2 tane veya 3 tane, bilemediğiniz 5-6 tane geldiğinde 20'şerlik 30'arlık bunu aşağı yukarı hesap edersiniz. 1,5-2 ayda tamamlarsınız 10.000 mono puanı ve belki de bu bildirimlerden size yarayan, mesela Teknosa'dan, işte Tuzla Kart'tan ve Kiğılı'dan bir kampanyayı beğenirseniz kampanyaya katılabilirsiniz. Bu uygulama özel kampanyadan oluyor. Benden demesi, dikkatli inceleyin. Ve düello kısmı var. Düello'da işte günlük belli bir saatte düello oluyor. O düelloya ilk gelen, o düelloyu tıklayan para kazanıyor belli bir miktar. İşte mesela bugün 3 tane düello varmış.
DMS'ten sabah 9.30'da 20 liralık bir indirim düellosu. Tiggle'dan 50 liralık, Yolcu 360'tan 125 liralık bir buradan kampanya detayları falan okuyabilirsiniz. İzinlerim kısmı var. İzinlerim kısmı ise sizin buradaki firmalara verdiğiniz izinler. O firmalardan gelen izinleri görmektesiniz. Bu kadar firma size bildirim yollama iznine sahiptir. Diğer kısmı profilim. Bu profili doldurmanızı tavsiye ederim. Çünkü doldurduğunuzda her bilgiye 10 mono puan vermekte ve 10 mono puan da sizlere en azından kısa sürede birikim yapmanızı sağlayacaktır. Bunun yanında işte arkadaş davetiyle 1000 mono puan kazanabilirsiniz. Aşağıya koyacağım linkten kayıt olur ve bu uygulama indirir iseniz 1000 mono puan ile başlayacaksınız. 1000 mono puan ile başlayacaksınız. 1000 mono puan az bir ücret değil. Burada gördüğünüz gibi 1000 mono puanı ağaç dikimi, indirimler ve benzeri birçok yolcu 360'tan %50 indirim gibi birçok kampanyaya katılabilirsiniz. Bu tür uygulamaları buldukça ve inceledikçe sizlere sunmaya devam edeceğim. Lütfen aşağıya koyacağım linkten bu uygulamayı, Türk uygulamasını, yerli uygulamayı takip edip bu uygulamaya kayıt olup sizler de bol bol kazanç elde edebilirsiniz. Lütfen bu şeyleri deneyelim, inceleyelim. Çok kolay, hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Günde sadece 5 dakikanızı ayırmanıza bile gerek yok. 5 dakikadan daha kısa bir sürede hemen bildirimleri tak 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 açıp bakıp paranızı alabilirsiniz. Günde en az bir tane iki tane bildirim geliyor. Onları değerlendirelim. Lütfen takip etmeyi, yorum yapmayı, beğenileri yağdırmayı unutmayalım. Seviliyorsunuz. Sağlıklı günler.